İnşallah her şey çok güzel olacak. Öyle hissediyorum.
Adım Hayal Damla Kaya, yaşım 18. Ardahan Kars doğumluyum. Nasıl tanıştım müzikle? Aslında kendi kendime fark ettim. Evet, ben bunu da söyleyebiliyormuşum, şunu da <laughs> söyleyebiliyormuşum diyerek keşfettim. Ve benim için herhalde hayatımın en büyük armağanı bu.
Sevgilim canım yandı çok hayat yüzünden. Senin suçun yok. Ben öğretilenlere hiç karşı koymazdım.
Yakalarım seni. Yakalarım.
Hayır demezdim. Adanmış aşklar yaşar hep, ölürüm derdim bana ölmezdim. Şimdi başka bahar, gönül gün ışığı gördü. Şimdi aşklar kadar kalp kendine döndü. Şimdi başka bahar, gönül gün ışığı gördü. Şimdi aşklar kadar kalp kendine döndü. Hadi gel yeniden buluşalım, kalbim bir daha barışalım. Senle küsmeyelim hayata asla. Hadi gel anlaşalım, yeniden buluşalım, kalbim bir daha barışalım. Senle küsmeyelim hayata asla. Hadi gel anlaşalım.
Budur. Adını öğrenebilir miyim lütfen? Hayal.
Hayal.
Hayal kaç yaşındasın? 18. Wow. Bayağı genç ha. Hayal, ben biliyorsun sen çıktın yaklaşık bir 8-9 mezur sonra bastım ve döndüm.
Ama onu yapmadan önce bana şöyle yaptı yani. Peki.
Evet. Vay! Böyle de oynuyoruz yani. Şimdi Hayal'cim, ben neden döndüm? İlk önce sana onu söyleyeyim. Hakikaten yontabileceğimiz, yani üzerine çalışıp doğru şarkı seçimleriyle çok güzel kıyafet olarak dikebileceğimiz bir ses yapısına sahipsin. Benim takımımda olursan da bununla alakalı birlikte çalışırız. Çok da sevinirim.
Teşekkür ederim.
Hayal ya gerçekten çok güzel bir performanstı. Yani sesine geçtim, hiç konuşulacak bir şey yok. Bence gerçekten çok başarılı. Onun dışında ben sahne enerjisine çok önem veririm. Gözlerine ışık saçıyorsun. Ya beni burada ayağa kaldırdın yani, öyle söyleyeyim. Birlikte çok güzel işlere imza atabiliriz. Seni takımda görmek isterim. Beni seç bence.
Hangi jüri üyemizle birlikte olacağına karar vereceksin. Önce gerekçesini, sonra da ismi açıklar mısın?
Hangisi daha yakışıklı diye bakma.
Ben eğitimin her şeyden önde geldiğine inanıyorum. Eğitim bence birçok şeyi aşabilecek güçte ve kapasitede. Bana yakın olan hani kişi bence hani çok özür dilerim, hani hepiniz şey yapmak istemiyorum kesinlikle, hani kötü bir şey demek istemem asla. Ama hani benim seçimim Murat Boz'dan yana. Çok özür dilerim.
<laughs>
Süpersin, süpersin.
Çok güzel işlere imza atacağız.
Tebrik ederim.
O Ses Türkiye, Türkiye.